Allah Allah ya, ne biçim işler oluyor. Bak görüyor musun gene mahallelerde küçük esnaflara, dükkanlara dadanmışlar ya. Senin neydi?
Ben şu köşede bakkalım.
Ha iyi. Senin kafan rahat olsun o zaman.
Niye oğlum?
E Bilal var.
Bilal?
Evet. Duymadınız mı Bilal'i?
Yo, neyi duymadım?
Nasıl? Dün gece Bilal'in dükkanı duymadınız mı? Oho ya, adam tek başına kuyu dibinden bütün serserileri def etti ya.
Haberimiz yok ki, duymadık.
Adamın camlarını şangur şungur indirdiler, dükkanı ateşe verdiler, soydular. Herif hepsiyle babalar gibi savaştı. Benim burada dükkanım olacak. Gider Bilal'e emanet ederim. Ne amca, belalı yer değil mi kuyu dibi? Bilal'den iyisini bulacağım mı?
Bilal biraz genç değil mi oğlum?
Daha iyi amca işte, genç olsun, uzun yıllar başınızda kalsın. Onun gibi yaşlanmasın, yılmasın. Bileği kuvvetli olsun, büküldüğünde kırılmasın. Onun gibi manyak olsun, peşini bırakmasın, zevk alsın. Şimdi soruyorum hepinize. Mahallede Bilal'in gözündeki ateş kimde var? Vallahi benden söylemesi. Kuyu dibinin geleceği Bilal'de gözüküyor.
Ya bir gidin Allah aşkına.
Madem gideceksin biz de geleceğiz.
Sibel, ilaçlarımı aldım. 2 saat sonra yenisini alacağım anacığım. İbo, Gülten bekler, anan bekler, dükkan bekler lan. Bir huzur verin ya. Buyur aga, bir şey mi diyeceksin?
Dükkan hediyen de aslında da. Geçmiş olsun sersin.
<laughs> Bu ne lan, taş mı aldın?
Aslan, gücün sembolü. Duydum dükkanı nasıl kurtardığını. Ama bir şey söyleyeyim bak, hiç şaşırmadım. Helal olsun vallahi dedim.
Eyvallah.
Bütün kahve bunu konuşuyor. Oğlum gülme, herkes Bilal nasıl yaptı diyor. Ya ispatladın oğlum artık kendini. Görüyorsun, öldürmeyen güçlendiriyor. Senin sıran artık.
Buyur Yakup amca.
Bilal oğlum, senden bir şey isteyecektim de.
Geçmiş olsun. Duyduk başına geleni.
Eksik olma Yakup amca, sağ ol.
Ama ürktük de ne yalan diyeyim. Bunlar bize de dadanacaklar. Sen diyorum bizi korusan, kollasan ha?
Üzme sen canını. Buralardayım ben hem. Bir şey olsa atlar gelirim.
Yok. Başka türlü diyorum ben. İş edinsen diyorum. Her ay sayarım sana bunu.
Ya olur mu öyle şey Yakup amca? Ben sizden para mı alacağım ya?
Gözünü seveyim oğlum. Senden başka kim var buralarda?
Ya ben bu mahallenin çocuğu değil miyim? Sizden haraç mı keseceğim Yakup amca? Hem korumuyor muyum ben mahalleyi?
Aynı şey mi oğlum? Parasını bundan kazanacak biri lazım bize. Ki dükkanlarımızı kollasın hep. Gözü üstümüzde olsun. Sahipsiz mi bırakacaksın esnafı?
Yakup
Bilal. Gelsene bir.
amca.
Ya sen anlamıyor musun? Haraç falan değil bu. Başlarında ol istiyorlar.
Ya iyi de para niye?
Çünkü sahibi ol istiyorlar kuyu dibinin.
Harbi mi lan?
Evet. Güçlenmek mi istiyorsun? Öyle koruyup kollamak yetmiyor. Sahip de olacaksın. Lan hayatında ilk defa lider olacaksın.
Yakup amca illa verecek misin o parayı?
Evet ya.
Lideriniz olayım istiyorsun yani ha, öyle mi?
Tabii oğlum. Senden başka kim var ki?
Hey ben de o iş. Tamam dert etme sen.
Allah senden razı olsun oğlum.
Eyvallah.
Allah ne muradın varsa oğlum. Allah senden razı olsun oğlum.
Eyvallah.